Bu dersimizde de daha önceki dersimizde olduğu gibi arkadaşlar bir tapu okuyacağız. Osmanlıca bir tapu. Eski ifadeyle Sened-i Hakani. Bunun bir öncekinden farkı arkadaşlar, bu muvakkat, geçici olarak hazırlanmış, kişiler arasında imzalanmış bir tapu senedi. Nasıl ki bizler de günlük hayatımızda kişiler arası bazı senetler tanzim ediyorsak, bu da e, bunun gibi bir şey arkadaşlar. Daha dikkat ederseniz mesela şurada şu kısımda normalde tapularda ne yazar? Dönemin padişahının tuğrası olur. Burada öyle bir şey yok ama boş bırakılmış temsili olarak. Ve bizde arkadaşlar ifadeleri her şey aynı. Şimdi bunu okumaya çalışacağız. Biraz hızlı okuyalım istiyorum. Evet. Muvakkat, muvakkat, ilmu haberi. Muvakkat, ilmu haberi. İlmu haber resmi belge, evrak, tutanak gibi bir ifade burada. Ama mesela günümüzde ekstra bir mana olarak kişinin e, bir yerde ikametgahına dair bir belge. Ama burada resmi evrak manasında kullanılmış geçici bir anlaşma belgesi ifadesi var burada. Muvakkat, ilmu haber. Şurası cilt, görüyorsunuz on beş, varak kırk dört, sıra numarası yani numarası altı. Hemen sola kayalım. Defteri şehr arkadaşlar. Defteri şehr daire-i belediye imiş. Daimi yazıyor. Yukarıda tarih Ağustos sene üç yüz yirmi iki ifadesini görüyoruz. Hemen yine sola kayalım. Evet, burası Liva Karahisarı Şarkı. Liva Karahisarı Şarkı. Liva arkadaşlar vilayetin ya da eyaletin bir küçüğü, mutasarrıflık, günümüzde ilçe manasında, hatta ilçeden de büyük. Yani günümüzde ilçe ile ilin arasında bir yer ifade ediyor Liva.
E, bazı dönemlerde mutasarrıflık da kullanılmış kelime olarak. Evet. Liva Karahisarı Şarki mahallesi boş. Kazası yani ilçesi Aluçra. Zukak yani sokak. Zukak diye yazılıyor. Arapça bir kelime. Boş. Nahiyesi Kemaliye, Kemal, özür dilerim, Kemalli nahiyesinin ismi Kemalli burası. Ondan sonra bir alta geçelim. Mevki diyor. Merkez önü namı diğer Koman yolu. Evet. Merkez merkez önü namı diğer Koman yolu. Kariye var burada. Köyün adı. Evet, Kariye, Ferye gibi böyle yazılmış ama Kariye. Hanzar köyü arkadaşlar. Hanzar köyü. Rakamı Ebvab. Evet, altı yüz yetmiş yedi yazısını görüyoruz. Burada yine büyütelim. Evet, cinsi var. Cinsi tarla, tarla. Evet, cinsi tarla. Evet, cinsi ne dedik arkadaşlar? Şöyle bir temizleyelim. Cinsi şurası tarla müfrez, yani ayrılmış bir tar tarla. Nev'i arazi. Evet. Hatta arazi müfrez diye de, müfreze diye geçen e, bir tabir de var. Şurada arkadaşlar yatay bir yazımız var. Burada mahsus ilmu haber yazıyor. Burada mülahazat, şurada varak, burada da ne yazmış? Yan bakınca o, okumakta hakikaten zorlandım. Büyüteyim arkadaşlar. Şurayı diyorum.
Orayı okuyamadım. Yani ne yazmış? Çıkartamadım. Neyse. Evet. Devam edelim. Şurada ne, ne diyorduk arkadaşlar? Şu kısımda mülahazat yazıyor şurası. Mülahazat. Ondan sonra arkadaşlar şu kısım hududu, yani sınırları kısmında, yani ilgili tarlanın sınırı şarkan ya da şarken, şark doğu tarafı, yani tarlanın sahibi senet, senet sahibinin tarlası varmış, arsası varmış ya da garben batıda ark, bir ark, bir e, su arık, arkı derler ya, akar su akarı yani ark. Şimalen kuzey cihetinde Daman diye bir isim, Rum ismi. Cenuben güneyde de yol ile mahdut. Burayı hızlı bir daha okuyalım, önemli çünkü. Bu ifadeler arkadaşlar önemli. Şarkan sahibi senet, garben ark, şimalen daman, cenuben yol ile mahdut. Evet, bu ifadeler Sened-i Hakanilerde, Osmanlıca tapularda sıkça geçer. Bunun için yani doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi bu yönleri bilmemiz gerekiyor. Miktarı var burada. Miktarı dönüm üç, üç dönüm. Muhassası boş. Sahibi evveli yine boş. Ondan sonra ciheti itayı senet burası. Ciheti itayı senet. Miktat oğlu Ömer bin Ali'nin bil ifraz katiyen ferahından. Evet, burayı bir daha okuyayım. Miktat oğlu Ömer bin Ali'nin bil ifraz katiyen ferahından. Mutasarrıfına geçelim arkadaşlar. Bakalım kimmiş ya da kimlermiş. İlgili tarlanın kullanılma yetkisi sahibi olan kimlermiş. İsimler Rum isimleri, hatalı okursam affedin arkadaşlar. Tekir oğlu Tekiroğlu, şurayı bilemedim. Ve orada bir isim var. Ve Lesifoğlu Hayrullah Lami. Arkadaşlar şuradaki yuvarlak olan H Allah'ın kısa kodu olarak da geçiyor arşivlerde. Hayrullah Lami burası. Hayrullah Lami, yani şu arkadaşlar güzel H Allah olarak okunuyor. Hayrullah Lami burası. Ve Refa, Rafael oğlu Daman Ağlar. Evet ve Rafael oğlu Daman Ağlar. Burada kıymet kıymeti ya da yedi yüz elli, bedeli dört bin. Şurada hemen altında tabiiyeti arkadaşlar yazıyor. Tabiiyeti. Yani tapularda bunlar klişe ifadeler. Kıymet, bedel, tabiiyeti, işte mutasarrıfı, muhassası vesaire, hududu, bunlar klasik mutlaka olan klişe ifadeler mutlaka olurlar. Devleti arkadaşlar, Devleti Aliye Osmaniye yazıyor. Devleti Aliye-i Osmaniye şeklinde okuyabiliriz. Öyle okumamız da gerekiyor. Hemen şuraya bakalım. Yekün, boş, harç, kuruş. Ee, özür diliyorum. Burada demin yekün derken teknoloji hatası tabii. Yekün derken yüz otuz üç. Ondan sonra harç derken kuruş yüz yirmi. Normalde şurada da arkadaşlar şurada da para yazar. Diğer taraflarda var ama burayı boş bırakmış. Sadece kuruş kelimesini yazmış. Varaka baha kuruş, burası para. dört, sadece dört kuruşmuş. Katibiye, şurası katibiye kuruş. Şurada da herhalde yedi yazıyor yanılmıyorsam. Bedeli misl ya da misil, bedeli misil kuruş, ifraz sekiz. Bedeli müzayede, şurası para, burası kuruş. İfrazın üstü çizilmiş, okunuyor.
Muhassasatı terakümiye, herhalde yanılmıyorsam o şekilde para kuruş. Yukarısı neydi? Muhassasatı terakümiye. Şurada da arkadaşlar bir şey yazıyor ama burayı ne olduğunu bilemedim. Zaten her şeyi okuyamayabiliriz arkadaşlar. Bir de yeri gelmişken şunu da ifade edeyim. Yani karşımızda bir kitap okurken, çevrilmiş bir metin görürken, gerek internet, internette gerek de bir çeviri kitabında direktmen böyle şiir gibi okunmuş belgeler değiller. Üzerinde günlerce çalışılmış, belki bilmediğini ilgili kitabı ya da çeviri yapan arkadaş hocamız bilmediği kelimeler olabilir. Onu farklı kimselere soruyordur. Biz de yeri geldiğinde büyüklerimize, abilerimize, hocalarımıza ne yapıyoruz? Sorabiliyoruz. Bize de soranlar oluyor. Biz de elimizden gelene kadar yardım ediyoruz. Bir belgede her kelime okunacak diye bir şey yok. Tabi bunlar en asgari seviyede tutmak için çokça belge okumalıyız. Tabi bunlar el hattı olduğu için böyle çok bozuk imla olabiliyor. Klişe ifadeler olsa bir nebze çıkarılır da farklı imlalar olduğunda çıkarmakta biz de zorlanıyoruz. Evet, balada, evet balada bila, bilat gibi yazılmış arkadaşlar. Balada işte bunlar klişe ifadeler tapularda. Balada muharrer tarla muamelatı kalemiyesi muamelatı kalemiyesi icra kılınmış ve yüz otuz üç ve yüz otuz üç kaydıralım. Kuruş, harç ve rusumu tapu sanduka tapu sanduka teknolojiye bak ya. Bismillah. Nereden karşımıza çıktı o? Mazur görün arkadaşlar. Cep telefonuyla. Evet, tapu tapu sandukuna arkadaşlar, sandığına yani Teslim olunmuş olmala senedinin senedinin tanzim ve itasına değin deyin Defteri Hakani namına namına iş bu. Yukarıda da muvakkat ilmu haber demiştik ya arkadaşlar. Geçi burada da hemen diyor. İş bu muvakkat ilmu haber ita kılındı. Yani geçici olarak tanzim edilmiş bir ilmu haber, bir resmi evrak tapu namına. Resmi bir hükümlülüğü var, geçerliliği var. Fakat daha temize çekilmemiş bir evrak. Burada imzalar var. Hemen okuyalım. Sandık Emini Ahmet Cevdet, Evkaf Memuru boş, Defteri Hakani Memuru Tapu Katibi Mehmet Neşet, Müdiri Mal, yani mal müdürü Ahmet, şurası karışık arkadaşlar, o kısmı okuyamadım. Şurası Müdiri Mal, yani mal müdürü Ahmet nokta nokta diyelim. Naip burası. Ondan sonra şurası arkadaşlar fi, şu temizliği de yapalım. Tahtamızı temizleyelim. Evet, fi yirmi dokuz Ağustos sene üç yüz yirmi iki. Fi yirmi dokuz Ağustos sene üç yüz yirmi iki, yani bin üç yüz yirmi iki. Kaymakam, Kaymakam yani kaymakam Mustafa Nazım. Mustafa Nazım. Şurada da buraya da bakalım arkadaşlar. Şimdi fi yirmi iki Teşrini evvel sene üç yüz yirmi dört. üç yüz yirmi dört. Ne diyor? Bil mukabele aslına mutabıktır. Yani deminki tarih üç yüz yirmi iki idi. Yaklaşık olarak iki sene sonra bu pul ve mühür yapıl, basılmış, aslına uygundur, mutabıktır diye pul yapıştırılmış ve mühür vurulmuş. Mühürde de arkadaşlar silinik. Bazı kelimeler okunuyor ama Kazayı Aluçra, işte ilgili isim Mehmet tam olarak okunmuyor arkadaşlar. Mühür diye de burayı da çevirebiliriz. Evet arkadaşlar, Tabi hem telefon kontrolü hem bununla beraber belgeye odaklanma, büyütül, küçültme, işte silme derken dikkat de kısmen dağıl, dağılıyor. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. İşte bu şekilde ne yapıyoruz? İdare etmenizi ederseniz seviniriz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere belgemiz bu. İnşallah tapuda bu tür belgelerde kendini geliştirmek isteyenler için bazı çokça kullanılan kelimeleri burada gördük. İnşallah arkadaşlar faydalanmışsınızdır. Ben teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.